Buyurun.
Kamil Bey'le görüşecektim. Burada oturduğunu söylediler.
Bir saniye. Babaanne, bir adam geldi. Babamı soruyor. Bir bakar mısın?
Geldim yavrum, geldim. Buyurun evladım.
Merhaba teyzeciğim. Ben Yaşar Kaya'nın yakınıyım da... Kamil Bey onun en yakın arkadaşıymış.
İçeri gel, öyle konuşalım. Gel yavrum.
Kamil benim oğlum. Niye soruyorsun yavrum?
Nerede kendisi şimdi?
Niye soruyorsun dedim çocuğum.
Size bunu vermemi vasiyet etmişti Yaşar Bey. Bir türlü ulaşamadım size. Üstümde kalmasın teyze.
Yaşar öldü ha.
Evet. Kalp krizinden.
Kalp krizinden değildir, kahrından ölmüştür, kahrından.
Kahrından mı? Neden?
Ee, git Kamil'e sor.
Nerede bulurum Kamil'i?
Bir yerlerde zifleniyordur. Git kahveye sor.
Daha çok var mı köye?
Çok acıktın değil mi? Az kaldı, birazdan oradayız. Bir bu eksikti.
Ne oldu?
Araba çamura saplandı.
Of.
Ayşen, sen direksiyona geç. Ben de arabayı ittireyim.
Yok, ben beceremem. Yani araba kullanmasını bilmiyorum ben.
Ya Ayşen çok kolay. Gaza basıyorsun gidiyor, frene basıyorsun duruyor. Hem bu arabayı buradan çıkarmamız lazım. E senin de bana yardım etmen şart. Yoksa burada açlıktan ölürüz.
Ama baksana çok şey var burada. Ben neyin ne olduğunu bilmiyorum ki.
Düşündüğün kadar zor değil. Hadi.
Emin misin? Ya bir şey olursa?
Olmaz. Hadi Ayşen. Hadi. E hadi Ayşen. Hadi.
Telefonun çalıyor.
Efendim Korhan.
Savaş Bey, Yaşar Kaya'nın yakın bir arkadaşının izini buldum. Söylediğiniz gibi araştırmaya devam...
Sana verdiğim işi iptal et.
Savaş Bey.
Görüşürüz. Ayşen. Ayşen peynir nerede? Ne yapıyorsun sen?
Sayıyorum.
Seni seviyorum. Eski karımdan sonra ilk kez birine seni seviyorum dedim.
Ne? Sen evlenip ayrıldın mı Savaş?
Şşş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış iki, altmış üç, altmış dört. Ayşen kaça kadar sence kayısı oluyordu bu? Ya öldüm açlıktan. Hem bak, yemekten sonra seni biriyle tanıştıracağım.
Kiminle?
Sürpriz.
Hani kimse yoktu? Sadece sen ve ben vardık.
Hadi bakalım yemeğe.
Ne? Ne? Ne var? Efendim?
Rezan Hanım, Şebnem ben.
Efendim Şebnem.
Rahatsız ettim, kusura bakmayın. Savaş Bey'e ulaşamıyorum. Bugün çok önemli bir toplantısı vardı. Bir de dünkü olaydan sonra yönetim kurulu üyelerimiz huzursuzlar.
Peki canım. Ben ulaşmaya çalışırım.
Ata Bey
Yine mi Atabey?
beni öyle sırtına alıp götürdüğünü çoktan duymuştur. Kim bilir ne düşünüyor.
Ayşen, e söz vermiştin bana. Hı? Sadece sen ve ben.
Tamam. Neyse bir şekilde alırım gönlünü artık. Ee, nereye gittiğimizi söylemeyecek misin?
Sürpriz. Ayşen yapma böyle. Ben senden tek bir gün istedim. Sen de evet dedin.
Demedim. Sen beni zorla getirdin.
Tamam. O zaman geri dönelim mi?
Hayır, öyle demek istemedim.
Baksana, burada Kamil diye biri varmış. Kamil Bey,
Kimsin?
sana istediğin kadar içki ısmarlayabilecek biri. Tanıdın mı?
Tabii ki tanıdım. Buyur otur.
Yaşar Bey'in arkadaşıymışsın.
Yaşar. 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 Evet, çok iyi tanırım. Ben onu öldü diye duydum.
Evet. Kalp krizinden. Ama annen kahrından öldü dedi. Bu ne demek?
Doğru demiş. Kahrından öldü. Onun bir kızı vardı. Ayşen. Hikayenin aslı astarını Yaşar'ın kız kardeşi bilir. Ama benim bildiğim de az buz değil ha. Ben bir konuşursam yer yerinden oynar.
Öyle mi? Ama maşallah ağzın pek sıkı Kamil Efendi. Kerpetenle laf alıyoruz.
Sen bana hele bir ufak daha ısmarla da bakalım. Hı?
Size bir ufak daha getirsene.